Evet, yeniden merhaba Çeyiz Diyarı takipçileri. Bugün karşınıza harika ürünlerle geliyoruz. Salon takımlarıyla geleceğiz. Ürünlerimizin detayına geçmeden önce evlenecek olanlar, evli olanlar ve salonlarında gösterişi sevenler, masalarını süslemek isteyen bayanlar bize kulak versin diyorum. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Ürünümüz Azra Salon Takımı. Kadife kumaştan oluşmakta. Hemen yanındaki nakış işlemelerine dikkat çekmek istiyorum. Işıltılı, pırıl pırıl parlayan bir ürün. Ürünümüzde 2 adet zigon sehpa örtüsü, 1 adet şömen örtü, 1 adet de sehpa örtümüz mevcut. Bu arada masa örtümüzü de bunu da runner olarak kullanabiliyoruz. 90'a 90 ebatlarında bu arada runner'ımızın, masa örtümüzün ölçüleri. 3 farklı rengi var. Masamızın üzerinde görmüş olduğunuz krem rengi, kreme gümüş rengi, hemen onu da göstermek istiyorum. Bir de cappuccino rengi. Evet, harika, gösterişli, masalarınızı süsleyecek bir ürün. Evet bayanlar ve evlenecek olan bayanlar. Ürünlerimizi beğendiyseniz her zamanki gibi ne yapıyoruz? DM'den, iletişim numaralarımızdan, çeyizdiyar.com adresinden siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.